Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Cuma sonuçlara geçmeden önce ankete bir bakalım. Ankette sezona yeni başlayan Ateş Kuşları'nın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Ateş Kuşları reytingleri görüldüğü gibi dizi 3.31 total, 1.60 AB, 2.40 reyting ise ABC1'de elde etmiş ve sezona iyi bir başlangıç yapamamış. Bunda milli maçın da etkisi olabilir. Dizi açısından geçtiğimiz sezon total grubunda 5-6 bandında oranlar görmüştük. Bu sezon iyi bir başlangıç gelmese de sezon başlangıcı, bakalım önümüzdeki günler nasıl olacak dizi açısından. Arka Sokaklar ise total grubunda 3.76 reytingle ikinci sırada yer alırken diğer gruplarda 1.81 ve 2.60 oran elde etmiş. Önceki haftaya göre düşüş yaşamış. Tabii ki milli maç dolayısıyla düşüş yaşaması normal. Dizi alışık olduğumuz gibi total grubunda daha yüksek oranlar elde ediyor. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz diziden. Milli maç reytinglerde görüldüğü gibi maç tüm gruplarda zirvede yer alsa da sadece ABC1'de 10 bandını geçtiğini görüyoruz. Gerçekten maç açısından çok yüksek oranlar değil tabii ki, ilk yarı izledikten sonra ikinci yarıda ya da Ermenistan golle başlayınca izleyici çok fazla takip etmediğini görüyoruz maçın. Bir de frekans sorunu vardı galiba. MasterChef reytinglerde görüldüğü gibi MasterChef dünkü gibi bugün de biraz daha düşük. Dün milli maç, dün yeni başlayan diziler bugün de milli maç etkilemiş görünüyor. Program açısından son günlerde önceki haftalara göre düşük oranlar geliyor. Emanet ise 1.11 reytingle totalde 25. sırada yer alıyor. Genel olarak 1.30 bantlarında görmüştük diziyi. Bugün bir düşüş yaşamış ama yine de bir bandı üzerinde. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.